Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu nohut yeri hazırlığı yapmaktayız. Dün akşam yağmur yağdı. Biraz bugün geç başladık. Ama toprak tam kalın da bu seri bir toprağın sürümünü gerçekleştiriyoruz. İki traktör. Diğer traktör de arkamda görüldüğü gibi. Kendi traktörüm arkadaşlar bahsedecek olursak bin dokuz yüz seksen yedi model Masseyferguson iki yüz seksen beş. Arkasında güçlü on dört numara Alper marka motor kullanmaktayım arkadaşlar. Motorum bu sene reklam oldu arkadaşlar. Soracak olurlarsa traktörde kırklar elinden geldi. Orijinal yedi bin saatteydi. Hiç açılmamış. Getirdik, reklamiyesini yaptırdık. Bakımlar falan yapıldı. Şu anda ben kullanmaktayım. Memnunum. Diğer traktörümüzden de bahsedecek olursak arkadaşlar. Diğer traktörümüz iki bin on altı model Erkunt Kıymet doksan Lüks. Ee, arkadaşlar o traktörümüz iki bin on altıdan beri bizde sıfır almıştık. Ortağımın traktörü. Biliyorsunuz belki veya bilmiyorsunuz arkadaşlar. Benim ortağım var. Ee, adı Ömer Uç. Buradan kendilerine sevgiler, saygılar. Ee, şirketimizin adı ise Ortak Tarım. Arkadaşlar ben tamamen bu işe dönüşüm aslında bu sene oldu. Biliyorsunuz hayat koşulları gitgide ağırlaşmakta. Buna bağlı olarak da e, alım gücü düştüğünü hepimiz biliyoruz. Aslında alım gücü de düşmemekte. Üreten her zaman için kazanır. Ne kadar çok ürün üretirsek ülkemize, şahsımıza, milletimize o kadar artımız bulunmaktadır. Arkadaşlar şu anda başta da bahsettiğim gibi sürmüş olduğumuz toprak kumsevi bir toprak. Fazla batırmıyoruz çünkü e, fazla batırdığımız zaman çiftçi arkadaşların çoğu bilir, tarlada yarılmalar oluyor. O yarıkları doldurmak da bayağı bir zahmetli iş oluyor. Diğer traktörümüz de yanımızdan geçmekte.
O traktörümüzde de arkadaşlar ünlü marka dörtlü yaylı yarı otomatik pulluk var. Şu anda traktörümüzde arkadaşlar yaklaşık yüz on beş saatte, bir yüz saatte orijinal saatinde var. İlk başta orijinal saatini değiştirmek istemedim arkadaşlar. Çünkü fabrikanın koyduğu saatti. Sonradan dedim meklefe yaptırdık madem, o zaman saati de sıfır olsun. O şekilde saatini de değiştirdik arkadaşlar. Dönek başlarında arkadaşlar ne kadar yavaş olursak traktörümüzün o kadar karına. Neden mi? Ee, biliyorsunuz pulluk sızıları yüksek oluyor arkadaşlar. Paldır küldür sızıya girmeye hiç gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer traktörümüz Erkunt. Arkadaşlar kanalımda tarafsız olmayı, her şeyin artısını eksisini söylemeyi hedef ediyorum. Çünkü biliyorsunuz Müslüman malı ortaktır. Ben her zaman bu düşünceye sahip olmuşumdur. Bu ekipmanlara, bu aletlere para vererek alıyoruz. Ben oluyorum, farklı birisi olsun. Sonuçta burası bizim ekmek teknemiz, kazanç noktamız. Bize artısıyla eksisiyle hangisi daha iyiyse, hangisi bize masrafı az açıyorsa, yakıtı az tüketiyorsa, ayrıyeten konfor bakımından da hangisi daha iyiyse bizim işimize yarayan alet odur. Erkunt'tan bahsedecek olursak arkadaşlar, biz iki bin on altı senesinde aldık. Bahsetmiştim zaten size bu konuda. Traktörden memnun musun derseniz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu kişide duyduğum tek tavır şu oluyor: Erkunt çok arıza açıyor. Ben iki bin on altı senesinden beri ortağımla beraber bir gün dahi olsa sanayiye gitmişliğimiz yok. Yakıt konusunda arkadaşlar pulluktan bahsedeyim. Şu anda da pulluk çekmekteyiz. En ağır toprakta iki litre, normal toprakta kum seviyede falan bir buçuk litre yakmakta. Sonuçta dört çeker motor. Kendi traktörümden de bahsedecek olursam Masseyferguson almayı düşünen arkadaşlar. Sağlam motor. Sağlamlık yönünden hiçbir şeye diyemem.
Ama patinaja çok düşüyor. Ferguson'un bu geninde var zaten. Kullanan arkadaşlar da bilir. Çekiş yönünden bahsedecek olursak eğer arkadaşlar, rektifiye sırasında ben piston gömleğini değiştirdim. Masseyferguson üç yüz doksan sekizin üstündeki motorla, onun üstünde de iki yüz kırk sekiz motor var. Bunun üstünde de iki yüz kırk sekiz motor var. Farkları piston ve gömlek çaplarıydı. Açtırmışken en iyisi olsun zihniyetiyle arkadaşlar, pistonu gömleği de Masseyferguson üç yüz doksan sekizin piston gömleğini attırdım. Ha, çekiş yönünden hiçbir sıkıntı yok. Ee, ben bilen arkadaşlar bilir, Kırşehir Kamanlıyım. Ee, İsa Hocalı köyünden. Buranın toprakları ağır arkadaşlar. Düzde olan toprakları çok ağır. Normalde çoğu büyüğüm, çoğu tanıdığım bana dörtlü on iki numara koşmamı söyledi. Ha benim düşüncem, ağır toprağa vardım mı dörtlü on iki numara illaki kasacak. Ne yönden? Sonuçta tek çeker traktör arkadaşlar. O yüzden üçlü on dört numara koşuyorum traktörüme. Tarlamızda arkadaşlar L bir tarla. Dönerek sürüm yapıyoruz. Daha doğrusu L de demeyelim de bayağı bir şekilli tarla arkadaşlar. En uygun sürüm dönerek oluyor. Arkadaşlar benim diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, mutlu, huzurlu bir şekilde kalmanızı diliyorum. Hepinize iyi günler.